Uzmanlar bu devrim niteliğindeki yeni ağrı giderici cihazdan çok etkilendi. Eğer siyatikten muzdaripseniz, bu büyük ihtimalle fıtıklaşmış ya da taşmış bir diskten kaynaklanıyor. İyi haber şu ki, bunu düzeltmenin kolay bir yolu var. Son araştırmalar, hayatlarının bir döneminde her beş kişiden ikisinin siyatik yaşadığını gösteriyor. Siyatik siniri, vücudunuzdaki en uzun sinirdir. Sıkıştığında veya tahriş olduğunda, bacağınızdan aşağıya doğru vuran keskin ağrı, uyuşma, karıncalanma ve güçsüzlük gibi belirtilere yol açabilir. Oturmak, ayakta durmak veya yürümek gibi basit hareketler bile son derece rahatsız edici hale gelir. Ne yazık ki, yaşlandıkça omurga sağlığımız zayıfladığı için sorun genellikle daha da kötüleşir. Tedavi edilmezse, siyatik yavaş yavaş hareket kabiliyetini ve bağımsızlığı kaybettirebilir. Pek çok kişi ağrı kesici almayı, esneme yapmayı veya hareketlerini kısıtlamayı deniyor. Ancak bu yöntemler yalnızca geçici rahatlama sağlıyor. Güzel haber şu ki, siyatikten kalıcı ve tutarlı bir şekilde kurtulmanızı sağlayacak kanıtlanmış bir çözüm var. Bellmaster ile birlikte çalışan önde gelen fizyoterapistler basit ama etkili bir ev çözümü geliştirdi. Adı Bellmaster üçü bir arada masaj cihazı. Bu cihaz işe yarıyor çünkü siyatiğin asıl nedenini hedef alıyor. Omurgayı nazikçe esneterek ve yirmi altı derecelik ideal bir açıyla açıp rahatlatarak fıtıklaşmış disklerin baskısını azaltıyor. Bellmaster masaj cihazı, üç güçlü terapinin birleşimini tek bir cihazda sunuyor. Birincisi, titreşim masaj terapisi. Derin titreşimler vererek kan dolaşımını artırıyor ve kas gerginliğini azaltıyor. İkincisi, ısı terapisi. Sert kasları gevşetmek için rahatlatıcı bir ısı sağlıyor. Dolaşımı hızlandırıyor, iltihabı azaltıyor ve ağrıyı hafifletiyor. Üçüncüsü, omurga germe terapisi. Nazik bir şekilde omurgayı esneterek sinirleri rahatlatıyor, baskıyı azaltıyor ve duruşu iyileştiriyor. Şimdi bu tedavilerin ayrı ayrı maliyetini düşünün. Profesyonel masaj terapisi, seans başına ortalama iki bin ila altı bin Türk lirası. Isı terapisi üç bin ila dört bin sekiz yüz Türk lirası. Traksiyon terapisi ise dört bin ila sekiz bin Türk lirası. Tipik bir tedavi planında beş ila yedi seans uygularsanız yaklaşık yüz bin Türk lirası bulur. Bu, bugün Bellmaster masaj cihazı için ödeyeceğinizin yirmi katından fazla. Çünkü bu cihaz, üç terapinin hepsini tek bir uygun fiyatlı ev çözümünde birleştiriyor. Sonuçları görmek için günde sadece on beş dakikanız yeterli. Ama çoğu kişi o kadar rahat buluyor ki daha uzun süre kullanıyor. Sadece bir ya da iki seanstan sonra kullanıcıların yüzde doksan beşi anında rahatlama hissetti ve çoğu altı ila sekiz gün içinde ağrısız günler yaşadı. Tek yapmaları gereken evde Bellmaster masaj cihazının üzerine uzanmak ve günde on beş dakika kullanmaktı. Bu sayede omurlarının hizalanması düzeldi ve disklerin iyileşmesi desteklendi. Sonuç gerçekten şaşırtıcıydı. İlk denemelerde bu etkileyici sonuçları gören kurucu, cihazı online satışa sunmaya karar verdi. Ancak devamı beklentilerin çok ötesindeydi.
Belmaster masaj cihazı kısa sürede sosyal medyada viral oldu ve binlerce müşteri beş yıldızlı yorum paylaştı. Çıkışından bu yana üç kez tükendi ve yakın zamanda üretim tesislerini üç katına çıkardılar. Yani artık stoklar tükenmeden siz de alabilirsiniz. Sırt korseleri, yamalar ya da işe yaramayan aletler aramak yerine tek bir cihazla çözüm bulabilirsiniz. Etkisi kanıtlanmış, uzmanlar tarafından geliştirilmiş özel bir masaj cihazı. on beş yılı aşkın bilimsel araştırma ve klinik denemelerle destekleniyor ve otuz gün para iade garantisiyle geliyor. Tavsiyem şu, resmi Belmaster sitesini ziyaret edin. Sırt ağrısı ve siyatik için ihtiyacınız olan tek cihazı edinin. Şu anda yüzde elli indirimle satışta. Ama bu fiyat çok uzun süre bu kadar düşük kalamaz. Çünkü stoklar sınırlı. Sırt ağrısı ve siyatik hayatınızı daha fazla kısıtlamasın. Aşağıdaki bağlantıya tıklayın ve hak ettiğiniz rahatlığı Belmaster masaj cihazıyla yaşayın.